Merhaba sevgili çocuklar.
Merhaba. Merhaba.
Bu hafta yine sizlerle eğlenceli bir deney yapacağız. Bu haftaki deneyimiz ısınan havanın yükselmesiyle ilgili. Deneyimiz için gereken malzemeler:
Kalem, makas, kağıt, çakmak, mum.
Haydi başlayalım. Deneyimiz için öncelikle kalemlerimizle kağıdın üzerine spiral şekli çizmemiz gerekiyor. Sıra geldi kesme işlemine. Kesme işlemimiz sona erdi sevgili çocuklar. Şimdi deneyimizi uygulama vakti. Bunun için bize bir ısı kaynağı lazım. Elimizde bir mum var. Mumumuzu yakıyoruz. Lütfen bu işlemi yaparken bir yetişkinden yardım alın. Kağıdımızı muma değdirmeden üzerinde sabit bir şekilde tutuyoruz. Ucuna ip taktık. Kağıdımızın dönmesini kolaylaştırmak. Şimdi sıra Betül'de. Gördüğünüz gibi kağıt kendi etrafında dönüyor. Çünkü ısınan hava yukarı doğru çıkıyor ve bu yukarı doğru çıktıkça kağıdı döndürüyor. Bu haftaki deneyimizin de sonuna geldik. Bu hafta sizlerle ısınan havayı gözlemledik.
Sırada haftanın sorusu.
Hazırladığımız kağıdın kendi etrafında dönmesinin sebebi neydi? 1. Rüzgar. 2. Isınan hava. Lütfen cevaplarınızı yorumlar kısmına yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.
Görüşürüz.